Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız. Lütfen yorum yapmayı, beğeni yapıp paylaşmayı unutmayın. Baba, bugün Mersin'imizin gurur tablosu olan Mersin İdman Yurdu Meydanı'na gidiyoruz. Seninle beraber. Değil mi? Neye bakıyorsun oğlum? Yanında erkek olan kızlara niye bakıyorsun? Adam gelse şimdi bize bir şeyler söylese nasıl işin içinden çıkacaksın? Dondurma yiyorlar ya. Gel. Burada para mı toplayacağım Vedo? Ya hepsi seni tanıyor ya. Bekle, arabalar geçsin, bekle. Oğlum yaya geçtin desin, bekle. Oo, BMW geliyor Vedo. Bekle, hayır hayır hayır. <laughs> Hayır, geri çekil, geri çekil, yavaş yavaş geçiyorlar. Sen kendini emniyet müdürü mü zannediyorsun ya? Baba burası neresi? Burası? Ha? Mersin İdman Yurdu oğlum lan. Ne Muş sporu lan? Oğlum Mersin İdman Yurdu meydanındayız ya. Evet, bir sonraki videolarımızda Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş meydanlarına gideceğiz. Beşiktaş meydanına gideceğiz. Hadi gel. Evet. Adamsın adam. Kara Murat gibi yürü, Kara Murat. Geç. Vedo bir pamuk şeker al da ye ya. Parayı ver, parayı ver. Oğlum parasını ver, adam emekçi adam. Ver parasını. Ver, hayır. Parayı ver, parayı ver. Pamuk şekerini bile bedavaya getiriyorsun lan.
O tarafa da gidiyoruz.
Evet, çöpe at, hadi gel.
Siz biraz hızlı geldiniz.
Güzel mi? Bir parça da bana ver ya.
Yakın.
Bir parça ver lan. Öleceksin mi oğlum? Tut. Şu elinin pisliğine bak Vedo.
Oha.
Güzel mi?
Çok güzel.
Millet fotoğraf çekiyor oğlum, ne? Arkadaşlar çok güzel. Burası Mersin sahil.
Böyle.
Burada mı sohbet edelim?
Evet.
Gel şu başa doğru gidelim, gel. Gel. Gel baba. Burası nasıl ya? <laughs> Hadi gidelim gel. Gel gel gel. Burada durmayalım baba. Kızlara merhaba diyorsun, aşkım diyorsun. Birisi gelecek şimdi bize bir tokat patlatacak. Niye atıyorsun oraya? Şuna al da binip gezelim biraz. Tamam al. Bağlı değil, ona 10 lira koy. Koy ona 10 lirayı, açılır. İkimiz binip gezelim onunla. Lan 10 lira koy, açılıyor o. İnanmıyor musun? Gerçekten açılıyor ha. Al onu 10 lirayı, 10 lirayı koy. Olur olur. Oğlum o cebindeki 10 lirayı çıkar koysana oraya. Araya sıkıştır, açılır o. Vedo.
Ne yapıyor? Yok yok.
Sana küçük mü lazım?
Yok.
Burada Mersin İdman Yurdu Meydanı bitti. Şimdi şeye gidiyoruz. Gel. Beşiktaş Meydanı'na gidiyoruz. Sen hangi takımlısın? Ha? Hangi takımlısın? O zaman biz Galatasaray Meydanı'na gidelim.
Yok yok.
Nereye gideceğiz? Nereye gitmek istiyorsun onu söyle bana. Nereye gitmek istiyorsun? Beşiktaş Meydanı'na mı? Ama oraya giriş paralı. Ödeyecek misin? 10 liraymış. Giriş 10 lira.
Hayır. Bedava.
Sana bedava mı?
Evet.
Oğlum 10 lira diyorlar giriş. Giriş 10 lira diyorlar ve de öyle ücretli yok. Bedava giriş yok. Ya neye tokat atıyorsun anlamadım ki. Sana. Ya sana her şey bedava zaten Vedo. Sen neye para verdin ki? Balıklar var ha, bunun içinde balık var. Ne salak diyorsun ya bana? Ne çiçeği? Dikkat et kırılmasın burası, basma.
Gel. Gel baba bana. Baba burada bizi izleyenlere böyle dur. Evet böyle dur. Bizi izleyenlere bir öpücük at. Arkadaşlar lütfen bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Herkese bir teşekkür et. Bir öpücük at. Bir sonraki video Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray meydanları olacak. Değil mi baba?
Evet.
Haydi bye. Görüşmek üzere.